Murat Yetkin, Yetkinreport. Pentagon'dan Trump'a Suriye resti. Asker sayısı 2000'e yükselmiş. ABD ordusu bir kez daha Donald Trump'a Suriye resti çekiyor. Başkanlık görevini 20 Ocak'ta devralacak Trump'ın Suriye'de ne işimiz var demesine karşı ABD Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü Pat Ryder, Suriye'deki Amerikan asker sayısının bilinen 900'ün iki katından fazla olduğunu, 2000'e ulaştığını açıkladı. Görevlerinin başındaydılar ve çekilme planları yoktu. Bu açıklama SDG'nin başındaki Mazlum Kobani Abdi Şahin'in Reuters ajansında PKK'lılar Irak'a dönsün türünden pek de inandırıcı olmayan açıklamasıyla birlikte okunabilir. Belki de ABD Suriye'deki varlığını kalıcı kılmak için işte artık SDG'de PKK'lı kalmadı demeye hazırlanıyor. Sanki kendi SDG'yi PKK'ya kurdurmamış gibi. Asker sayısı 2000'e yükseldi. Ankara'yı rahatsız eden bu açıklamanın ilginç yanı Pentagon sözcüsünün 19 Aralık basın toplantısında yükseltildiğini öğrendik gibi bir ifade kullanması. Pentagon açıklaması Trump'ın birkaç gün önce resmi verilere dayanarak sayıyı 900 olarak vermesinin ardından geldi. Belli ki Trump gazetecilerin Suriye'den asker çekme sorusunu ustaca Suriye'deki Türkiye etkisine çevirdikten sonra Pentagon bir güncelleme ihtiyacı duydu. Ve böylece Katar'da konuşlu ABD Merkezi Komutanlığı'nın kendilerine daha önce bildirmeden asker sayısını 2000'e yükselttiğini öğrendiler. CENTCOM, ABD'nin Mısır'dan Kazakistan'a, Pakistan'a dek 21 ülkeyi kapsayan, dünyanın en önemli enerji üretim ve ulaştırma bölgelerini kapsayan 4 milyon kilometre kare alandan sorumlu Katar merkezli gücü. Pentagon nasıl ABD devleti içinde devlet gibi davranıyorsa, CENTCOM'da ordu içinde ordu, Orta Doğu'da Orta Çağ'ın feodal beylikleri gibi güç kullanıyor. Güç kısmen silah, sanayi ve enerji lobilerinden geliyor. SDG ile işbirliği Suriye'nin petrol bölgeleri. Son 10 yıldır PKK'nın Suriye kolu PYD-YPG'nin omurgasını oluşturduğu SDG ile IŞİD'e karşı piyade gücü olarak işbirliği yapan, aynı zamanda Suriye'nin petrol bölgelerini denetimde tutup operasyonunu da bedavaya getiren de CENTCOM. Bunu Trump'ın ilk döneminde kanıtladı. Trump seçime giderken Suriye'den çekiliyoruz demiş, buna önce CENTCOM, sonra Pentagon karşı çıkmış, sonunda başkanın değil CENTCOM'un dediği olmuş. Üstelik o şurada 400 küsür olan Suriye'deki Amerikan askeri sayısı iki kat artıp 800-900'e çıkarılmıştı. Şimdi Esad daha devrilmeden önce bu sayının 2000'e ulaştığını öğreniyoruz. Trump'ın Türkiye'yi dolduruşa getirmek istemesi boşuna değil. Türkiye'nin Suriye'de yaptığı işlerin yanı sıra yapmadığı işleri de üstlenmesini sağlayıp, işler yolunda gitmez, HTŞ'nin değiştik sözleri palavra çıkar, yeniden kan dökülmeye başlarsa, faturanın Ankara'ya çıkarılmaya çalışılması senaryosunu akılda tutmak gerekiyor.